<clears throat> Evet, yıllardır ne zaman bir mantar resmi koysak altında o etten daha değerli diye yorumlar görürüz. Mantarlar ne işe yarar? Etten daha değerli değil bir defa. Yani onunla mantarı kıyaslamak çok doğru değil işin özü. Birisi bitkisel proteinler, birisi hayvansal proteinler içeriyor. Et daha güzel emilim yapılıyor. Mantar o derece sindirim ve emilim yapılmıyor. Orası ayrı konu, onu bir ayıralım. Mantarlar neye yarar? Mantarın içinde pek çok e, mineral vardır. Topraktan aldığı demir, çinko, potasyum, magnezyum, bunları bir defa size verir, verebildiği oranda. Bu çok iyi bir şey. Ama daha önemlisi mantarlarda yüksek oranda beta glukan vardır. Beta glukan ne işe yarıyor? Ee, öncelikle hem iyi hem kötü kolesterolünüzü dengede tutuyor, dengeliyor. Ama daha önemlisi ak kan hücrelerinin yapımını çoğaltıyor. Ak kan hücrelerini arttırıyor. Bu da bağışıklığımızı çok güçlendiriyor. Çünkü ak kan hücrelerimiz vücudumuzun savaşçıları, savaşçı perileri. Ee, özellikle çocuklarınıza bağışıklığı artması için biliyorsanız doğal mantarları, bilmiyorsanız pazardan istiridye mantarını alıp mutlaka her hafta bir defa yedirin.